Sevgili dostlar, selamlar. İzmir Foça'dan, eski Foça'dan hepinize selamlar olsun. Tarihi yel değirmenleriyle, arkamızda bulunan değirmenleriyle Foça'yı sizlere gezdireceğiz inşallah. Diğer yerlerini de gösterip. Buyurun hep beraber Foça'yı gezelim. Değerli dostlar, Foça'ya yukarıdan girişte hemen tepe var. Tepenin üzerinde 3 tane yel değirmeni ve yel değirmeninin olduğu yerden Foça'ya bakabileceğiniz, Foça manzarasını izleyebileceğiniz güzel bir yerdeyiz şu an. Foça'yı tam tepeden yukarı izliyoruz. Daha sonra şehir içine ineceğiz şimdi. Foça burası Foça diye geçiyor. Yani diğer adıyla eski Foça. Yeni Foça arkadaşlar yeni bir yerleşim birini diğer 20 kilometre uzakta. 20 kilometre kuzeyinde kalıyor buranın. Sevgili dostlar, burası tam tepenin üzerine kurulmuş değirmenler. Her iki taraftan sıcak ve soğuk havanın karşılaşmasıyla rüzgar oluşuyor ve rüzgarlar bu değirmenin çarklarını döndürüyor. Burada 3 tane değirmen var arkadaşlar. Bir tanesi sanırım tahrip olmuş. Güzel bir manzaralı bir yerde. Değirmenlerin henüz şu an bezleri yok. Arkadaşlar ilk defa bir yel değirmenine geliyorum. Kapısı da açıkmış. İçine girelim şimdi beraber. İçine girdik. Alt kısım bu şekilde. Tabi biraz çerçöp var. Piknik yapılmış. Böyle merdiven var. Merdivenden çıkalım. Çıkınca hemen üst tarafta tahtadan bir kat var. İkinci kat burası. Merdiven devam ediyor. Merdiven devam ediyor arkadaşlar. Üçüncü kata doğru çıkıyoruz şu an. Üçüncü kata çıktık arkadaşlar. Evet. Dışarıdan çarkların dönmesiyle beraber bu kocaman ağacı çeviriyor arkadaşlar. O da güç veriyor. O da muhtemelen diğer çarkı çevirip üretim yapılıyor. Değirmenin penceresinden bir Foça manzarası alalım. Değerli arkadaşlar, Foça sessiz kendi halinde. Tabii bu mevsimde muhtemelen böyle, yazın daha farklı olabilir. Böyle güzel bir yat limanı var. Bayağı da büyük bir yat limanı var. Şehir merkezine indik. Şehir merkezinden deniz kenarından yürümeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar şehir genel olarak deniz kenarından dolaşıyor böyle. Kale, bir kısmı tadilat görmüş kale. Hemen deniz kenarında yine. Biraz bu kısım çeşmeyi andırıyor. Ama kendine özgün bir yapısı da var. Arkadaşlar marinanın bitişi burası. Marinanın hemen karşısında adalar var. Birkaç tane ada var. Kimisi küçük, kimisi büyük. Bakın buradaki biraz daha büyük olan ada. Muhtemelen üzerinde de tarım yapılıyor. Düzlük görünüyor karşıdan. Arkadaşlar eski Foça'da eski evler iki katlı. Çok güzel. Bu mimari korunmuş. Yöresel mimari. Değerli dostlar, bu 15. yüzyılda Mustafa Ağa tarafından yaptırılan bir cami. 1530'da yapılmış bir cami. Tabii buralar günümüz işçiliğiyle değiştirilmiş biraz. Caminin içini gezdikten sonra gördüğümüz manzara bize bunun Selçuklu Ulu Cami geleneğinin bir devamı olan enine doğru, yani ön saflarda namaz kılmanın faziletinden dolayı enine cami stili burada da uygulanmış arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Fatih Camii'nin hemen çok yakınında yaklaşık 200 metre arayla başka bir cami var. Burada 15. yüzyıla tarihleniyor. Burada Latince olaraktan yani Latin harfleriyle yazılı 1457 yazısı var. Kayalar Camii'nin bu tarihte yazıldığı ile ilgili. Bununla ilgili kesin bir bilgi olmamakla beraber caminin genel yapısına bakaraktan bu caminin 15-16. yüzyıl eser olduğu tahmin ediliyor. Tabi burada bir takım yenilikler, bir takım değişiklikler yapılanmış. Kapılar yenilenmiş. Camiden çıkınca arkadaşlar bizi bir deniz manzarası, yukarıdan bakıyoruz. Şehri çevreleyen surlar ve burçlar var. Hemen burada da eski dönemden kalma kalıntılar var. Kazı alanı olduğu için oraya giremiyoruz. Burası şehrin yeni yerleşim alanı. Dağlarda daha çok villalar olsa da deniz kenarında az katlı evler mevcut şu an. Arkadaşlar sokaklar, eski tarihi yerlerin üst kısımları o kadar sakin ki yani insan kendisini inanılmaz bir dingin hissediyor. Arkadaşlar surlardan deniz manzarası bu şekilde.
Normalde bu surlar denizin hemen dibinde, ancak bugün yürüyüş yolu yapılaraktan surların batı tarafından da görülmesi sağlanmış. Yok, vallahi güzel, beğendim şey. Değişik, farklı bir yer. Özellikle bu kısım çok hoş arkadaşlar. Gerçekten de deniz kenarında yürürken hem surların dibinde hem surların üzerindeki tarihi dokusunu muhafaza etmiş evlere bakmak çok dinlendirici. Arkadaşlar denizde çıplak gözle balıklar görülebiliyor. Bayağı bir balık var burada. Böyle duvarlar dibinde yürümeye devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Yani şunu kim düşündüyse gerçekten güzel etmiş. İyi ki de yapmışlar çünkü bu şekilde duvarları dışarıdan görmek bambaşka bir duygu.
Çok iyi dayandı diyorsun. Devamlı.
Niye çok kalabalık? Burası da balıkçı teknelerinin olduğu yer arkadaşlar. Şehrin hemen içinde. Şu ana kadar gerçekten çok olumlu düşünceler oluştu bende. Özellikle denize yakın yerlerde, eski yerleşim birimlerinde çok katlı evlerin olmaması gerçekten çok güzel. Kim bunu muhafaza ettiyse onlara buradan teşekkür ediyorum. Hep de bu şekilde olması gerekir. Tarihi dokunun korunması gerekir. Deniz kenarları bu şekilde lokantalarla dolu. Selamünaleyküm.
Değerli arkadaşlar, sizlere eski bir tarihi sütun üzerinden, eski Foça'dan veda ederken kanalıma abone olmanızı, yorum yapmanızı ve beğeni yapmanızı sizlerden istirham ediyorum. Teşekkür ederim dostlar.